Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de sizlerle gene bir iğne oyası modeliyle birlikteyiz. Tekrar şöyle güzel bir yazma rengimizde zürafasını az bir şey şöyle yaptım. Ondan sonra zürafasını yaptım ve sıralı güzel bir modelle birlikteyiz. Şöyle dilerseniz Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma desteklerinizi beklerim. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Güzel videolarda buluşmak için, emeğimin karşılığını alabilmem için desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir güzel zürafa çektim yazmamın kenarına. Yazma markası vermeyeyim de arkadaşlar, rengini söyleyeyim. Her şey telif yiyor bütün videolar, o yüzden marka belirtmeyeyim de koyu nil olarak geçiyor yazmam. Ee, numarasını da söyleyeyim. üç yüz elli yedi koyu nil. Şöyle güzel bir renk. Şuradan Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir zürafa gözüme bir öncelikle ipliğimi sabitleyeyim. Şöyle Bismillah. Şu şekil sabitledikten sonra arkadaşlar yandaki zürafa gözümüze batalım. Bu şekil. Kuyumcu kafesi denilen teknik modelimizin alt kısmı böyle. Tekrar içine döndüm ve tekrar yandaki zürafa gözümüze şöyle bir geçiş yaptım. Tekrar yandaki zürafa gözümüze şu şekil battım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar geri döndüm. Şöyle tekrar yandaki zürafa gözümüze. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz biraz ilerletip geleyim. Bu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kuyumcu kafesi denilen model. Bunu ben biraz ilerleteyim. Sonrasında üst kısımda modelimizi çalışalım birlikte.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kuyumcu kafesimizi ilk sıramızı modelimizin biraz ilerlettim geldim. Şimdi şuradan aynı rengimizle arkadaşlar şöyle bir tekrar batalım. Şu kısmı tepede bırakmış olduğumuz şöyle şuraya bir battık. Burayı üç tane şu şekilde şu şekilde pırpır yapıyoruz. Küçük küçük. Bu bir, bu iki, bu da üç. Şu şekil. üç tane yaptıktan sonra ilk pırpırımıza ipimizi atıp geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buraya tekrar batarak bir tane pırpır yapıyoruz. Şu şekil. Görmüş olduğunuz gibi. İkinci yandaki pırpırımıza geçiyoruz. Üçüncüye geçiyoruz. Bu şekil. Tekrar ilk baştaki pırpırımıza ipimizi atarak döndük. Buraya tekrar büyük bir pırpır. Şu şekil. Bakın bu şekil bir pırpır yaptık ve yandaki zürafa gözümüze geçtik. Tekrar geri döndük arkadaşlar ve son pırpırımızı yapıp bu sıramızın modeli de bu şekil. Şimdi arkadaşlar bu arada bir tane atlayıp diğer kuyumcu kafesimizin tepesine şöyle bir ipimizle şu şekilde geçiş yaptık. Modelimizin bu sırası da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir göz atlayarak tekrar şöyle üç tane şu şekil küçük pırpırımızı yapıp baştaki gözümüze dönüyoruz. Bu şekil. Tekrar o kenara bir tane büyük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Yandaki göze geçiyoruz. Diğerine Tekrar başa alıyoruz. Tekrar büyük kirpik. Şöyle. Tekrar son gözümüze geçerek tekrar geri alıp ipimizi tepeye son kirpiğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Şu arada bir tane atlıyoruz. Şöyle ipimizle geçiş yapıyoruz. Bu şekil. Modelimiz bu şekil. Diğerlerini de tamamlayıp geleyim. Sonrasında şu aralara minik e, tomurcuklar konduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tamamladım, geldim. Şimdi söylemiş olduğum gibi şu aradaki atlamış olduğumuz gözlere şu rengimle şöyle bir bir tane bu renkten, bir tane de beyazdan şöyle küçük küçük pıtırcıklar yapacağım. Şöyle bir sabitleyeyim ipimi öncelikle. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle bir tane küçük pırpır yapalım. Şu şekil bir pırpır yaptım. Yanına tekrar bir tane daha küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekil. Şimdi baştaki pırpırımla yandaki pırpırımın ikisine de birden batıp şöyle ipimi iki kere dolayıp şöyle bu şekil bir tane düğüm atmış olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle buradan keseyim, sonrasında ben söylemiş olduğum gibi yakarım. Şu araya da beyaz yapacağız. Şimdi burayı atlayıp şu diğerine de bir tane daha bu renkten yapayım. Şöyle küçük iki tane pırpır yapıyoruz. İpimizi önce tutturalım. Şu şekil. İki tane küçük pırpır yapıp topluyoruz pırpırımızı. Küçük birer tomurcuğumuz olmuş oluyor. Sıralı güzel bir model. İğne oyasına yeni öğrenen arkadaşlarımız rahatlıkla yapabilirler. Şöyle.
Tekrar ikisini birlikte topladım. İki düğüm atıyorum arkadaşlar. Bu şekil. Dilerseniz şu diğer beyazları da yapıp geleyim aralarına arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekil. Şu aralara da beyazlarımızı aynı şekilde e, pıtırcıklarını kondurup geleyim. Kapanışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi tamamladık. Şöyle sıralı güzel bir çıtı pıtı modelimiz oldu. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma son vermeden önce beğeni ve yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma beğeni, yorum, happy puanınızı beklerim. Güzel videolarda görüşmek için, emeklerimin karşılığını alabilmem için arkadaşlar desteklerinizi beklerim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.